Merhaba arkadaşlar. Nasılız bugün? Keyfimiz yerinde mi? Yeni zamlar nasıl, sizi memnun etti mi? Keyfinizi daha çok arttırdı mı? Hayır, elbette ki değil. Zam üstüne zam, zam üstüne zam, zam yağmuru diyebiliriz buna. Daha geçen hafta akaryakıta birçok zam geldi. Birçok zam geldi. Neye geldi? Akaryakıta. Şimdi akaryakıt dedim ya, geçen gün oğlum Tarık İstanbul'a gitti.
Her gün gidiyor ya. Zaten sürekli eve bir şey alan benim yani.
Mikrofon bendeydi.
Baba anne alıyor, biz alıyoruz sürekli.
Akaryakıta yapılan zammı sordum.
Hani fiyatı takip edemiyoruz abi.
Çok enteresan bir şey oldu.
Değişiyor sürekli. Bir yerden bir şey ısıtmaya çalışıyoruz, olmuyor.
Şimdi onu izleyelim.
En son akaryakıta zam geldi. Duydum belki.
Karıya kıza mı?
Akaryakıt.
Yemin ediyorum yanlış anladım. Karıya kıza anladım, karıya kıza.
Sen ne anladın?
Karıya kıza zam geldi abi.
Sen kafayı fena bozmuşsun.
Şimdi gerçekten <laughs> akaryakıta zam mı diyorum yoksa karıya kıza zam geldi mi diyorum.
O zaman maskeden
Her gün gidiyor ya.
Sonra dinledim bir daha.
Zaten sürekli eve bir şey alan benim yani.
Hakikaten öyle anlaşılıyor arkadaşlar.
Bizim baba anne alıyor, biz alıyoruz sürekli.
Akaryakıta <laughs> zam geldi lafı benim ağzımdan sanki
Hani fiyatı takip edemiyoruz abi. Değişiyor sürekli. Bir yerden bir şey ısıtmaya çalışıyoruz, olmuyor.
sonra akaryakıta zam geldi.
karıya kıza zam
Duydum belki.
Karıya kıza mı?
geldi gibi anlaşılmış.
Akaryakıt.
Bir, hemen savunma yapayım.
Yemin ediyorum yanlış anladım. Karıya kıza anladım, karıya kıza.
Ağzımda maske var. İki, mikrofonu
Sen ne anladın?
Karıya kıza zam geldi abi.
karşı tarafa soru sorduğum gence uzatırken, geri çekerken o sırada akaryakıta zam geldi lafı nasıl olduysa
Sen kafayı fena bozmuşsun. O zaman maskeden dolayı tekrar soruyorum. Akaryakıta zam geldi. Karı kıza değil.
Araçta bilgim olmadığı için.
sanki karıya kıza zam geldi gibi sormuşum. Çok enteresan. Bunu o anda fark etmedim. Daha doğrusu karşımdaki insan fark etti. Hatta videoyu daha sonra izleyen herkes fark etti. Sonra ben bir daha izleyince evet, sanki <laughs> öyle diyormuşum gibi geldi. Hatta yorumlar yapmış bazı vatandaşlar, bazı arkadaşlar benim öyle söylediğimi iddia ediyorlar. Hayır, öyle bir şey söylemedim. Akaryakıta zam geldi. Akaryakıta zam geldi deyince, hızlı da söyleyince, bir de ağızda maske olunca, bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Yavaş oynatmak istiyorum. Bakalım yavaş oynatınca ne anlaşılıyor?
En son akaryakıta zam geldi. Duydum belki. Karıya kıza mı? Akaryakıt.
Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Yemin ediyorum yanlış anladım.
Akaryakıta zam geldi mi diyorum yoksa karıya kıza zam geldi mi diyorum?
Karıya kıza anladım, karıya kıza. Karıya kıza zam geldi abi.
Ya böyle saçma bir şey olabilir mi?
Sen kafayı fena bozmuşsun.
Hiç böyle bir soru sorar mıyım? Lütfen arkadaşlar, yorum yapan arkadaşlar, evet öyle anlıyor olabilirsiniz.
O zaman maskeden dolayı tekrar soruyorum. Akaryakıta zam geldi. Karı kıza değil.
Hatta bence algılarınızı değiştirin.
Araçta bilgim olmadığı için akaryakıt hiç bakmıyorum bile.
Bilinçaltınızı değiştirin. Niye karıya kıza zam geldi diye bir soru sorayım.
Daha önce kaç liraydı? Geçen sene 7 lira mıydı? Şimdi 17 lira mı oldu? Hiç takip etmiyorum açıkçası onu da.
Biz troll bir kanal değiliz ki.
Her şey
Evet, arada bir trollediğimiz oluyor ama konumuzun trollükle hiç alakası yok.
Bu arada dolar tekrar yükseldi. Türk lirası değer kaybetti yine.
Zam geldi. Tekrar yeni bir zam geldi ve zam yağmuru devam ediyor.
Evet, o bayağı kötü oldu abi. Şimdi 8'lerden 18 liraya gördü.
Akaryakıta, benzine, mazota.
14 dediğim o.
Çünkü bunların benzin, mazot hepsi akaryakıt. Akaryakıta zam geldi. Karıya kıza değil arkadaşlar. Lütfen ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun. Hani bir laf var ya, benim ağzımdan çıkanı sizin de kulaklarınız duysun. Benim böyle bir şey söyleme imkanım yok. Soru aynen şöyle. <laughs> <laughs> Güleceğim geliyor tekrar dinleyince. <laughs> Akaryakıta zam geldi ve yine zam geldi. Muhtemelen yarın yine gelecek. Tabii bu soruyu soruyoruz. Geçen ben sordum. Son olarak Tarık sordu ve enteresan bir şekilde vatandaşlar aha bak böyle cevaplar veriyor.
Biz sorduk.
Vallahi benim arabam yok ya.
Ya olsun, yine vatandaşı etkiliyor o akaryakıt zammı.
Aracım olmadığı için herhangi bir yorum yapamayacağım da artık açıkçası şöyle
Benim arabam yok, zam gelmiş, ne yapayım? Ya arkadaşlar, sizin arabanız yok olmayabilir ama bu gelen akaryakıta, yani benzine, mazota, doğalgaza, işte bunlara gelen bütün zamlar hepimizi etkiliyor. Market fiyatlarını etkiliyor, manav fiyatlarını etkiliyor. Aklınıza iğneden ipliğe ne varsa hepsini etkiliyor bu akaryakıta yapılan zamlar. Önce zam yapılmıştı. Sonra 25 kuruş o zam indirildi. Bugün hop tekrar bindirdiler. Yarın indirirler mi? Olabilir. Belki 10 kuruş, 5 kuruş, belki 30 kuruş, belki 25 kuruş tekrar indirebilirler ama ertesi gün ve ertesi gün, ertesi gün bir daha indirecekler ya da bir daha bindirecekler. Yani olan hepimize, vatandaşa oluyor. Cebimizdeki para, Türk lirası, milli paramız buz gibi, kar gibi eriyor. Gidiyor, yok oluyor, buharlaşıyor. Geçen sene 100 liraya, bu örneği sürekli veriyorum artık 100 liranın da çok fazla hükmü kalmadı. Geçen sene 100 liraya yaptığımız alışveriş ne alabiliyorduk? Bugün 100 liraya markete gittiğimiz zaman ne alabiliyoruz? İşte bunu anladığınız zaman, cebinizdeki paranın giderek alım gücünün zayıfladığını fark ettiğiniz zaman bilin ki o ülkenin parası, o ülkenin ekonomisi bozuk, kötü, kötü yönetiliyor demektir. Bunların tümünü görüp de yok saymak, bunları fark edip de ısrarla ve inatla tıpkı şu hacı amca gibi, dinleyelim şu hacı amcayı, bakın neler söylüyor hacı amca.
Yani bir laf vardır, kişi sevdiğinin kusurunu görmez. Bunu bir çizelim. Hani ben AK Partiliyim dedim, gizlemiyorum.
Olabilir abi.
Dediğim gibi beğenmediğim yönler de var. Ekonomi yönden sıkıntı var. Ama eğer bak gülüm gülüm bak.
Düzeltebilir mi AK Parti peki?
Bak çalıyor deniyor.
Peki yarın seçim olursa yine AK Parti'ye oy verir misiniz abi?
Şimdi Cumhurbaşkanı'na oy veriyorum ben.
Kişiye veriyor.
<laughs> Yani şimdi AK Parti de yanında işte artık.
Ha, partiye değil, kişiye.
Ben de ama Cumhurbaşkanı'na dürüst olduğuna inanıyorum. O arkadaşların çoğunu tanıyorum. %30'u, %40'ı böyle dört dörtlük insan ama çevrelerde de var.
Bugün geldiğimiz noktada AK Partililerin, AK Parti'ye oy
Yani
Çünkü bir sürü hukuksuzluk, yolsuzluk iddiaları var.
veren seçmenin büyük bir çoğunluğu böyle düşünüyor arkadaşlar.
Savcılık bu konuyla ilgili Soruşturma yapılmıyor.
Recep Tayyip Erdoğan'a toz kondurmuyorlar, seviyorlar, sevebilirler.
Belediye başkanları görevden alındı. Bu konuyla ilgili hiçbir soruşturma açılmadı geçmişte.
İnsan sevdiğinin yanlışını görmezmiş diyor ya, Hacı abi de bunu ima ediyor.
Şimdi aynı şeyleri ben de düşünüyorum.
Recep Tayyip Erdoğan'ın seviyor olabilir ama sevdiğinin yanlışlarını görmezseniz aslında ona en büyük kötülüğü sen yaparsın, siz yaparsınız, biz yaparız.
Araştırdım, böyle bir alınan insanlar suçluysa niye mahkemeye verilmedi, suçu yoksa niye alındı gibi. Bazen de parti içi problemler oluyor mesela. Adam getiriyorsun bir yere oturtturuyorsun, seni beğenmiyor.
Bir lider, bir siyasetçi kim olursa olsun, annemiz olsun, babamız olsun, eğer yanlışlarını görürseniz, oğlunuz, evladınız olsun, yanlışlarını gördüğünüz zaman eğer söylemiyorsanız emin olun ona en büyük kötülüğü siz yapıyorsunuz.
Yolsuzluğu çıkıyor bakanın. Hiçbir savcılıkta bir araştırma yok. Bir şey soruşturma yok. Bakan da bir yargılama süreci
Recep Tayyip Erdoğan'a da en büyük kötülüğü bu halk, bu seçmen yapıyor. Erdoğan hata yapıyor fakat etrafındaki insanlar, ona destek olanlar, destek olduklarını zannedenler ona aslında en büyük kötülüğü yapıyorlar. Ve görmüyorlar. Yanlışlarını görmüyorlar. Toz kondurmuyorlar. Şu lafı da çok sıklıkla duyuyoruz. Ya Erdoğan iyi ama etrafı kötü. Ama Erdoğan o etrafındaki kötü insanları, o kötü insanları etrafına toplayan Erdoğan'ın kendisi. Düşünün bir kere, onun yerine koyun. Baktınız herkes sizi pohpohluyor, şişiriyor. Sen şöylesin, sen büyüksün, sen reissin, sen dünya liderisin diyor. Ne yaparsınız? Bir dakika ya, ne oluyoruz ya, ben neyim ya demeye başlıyorsunuz, öyle değil mi? Erdoğan da bu duruma geldi ama biraz ortalama zekaya sahip olan bir insan hemen bunu fark eder ve der ki kardeşim bir dakika, ben bu etrafımdaki insanları bir temizleyeyim, daha akıllı, daha makul insanlar gelsin. Çıkarını ve menfaatini düşünmeyen insanları etrafınıza toplamaya çalışırsınız. Ama işte hani derler ya, şey uçmaz mürit uçurur. İnsanlar maalesef bizim insanlarımız siyasetçileri olağanüstü insanlar olarak görüyorlar. Aynı şeyi vakti zamanında Demirel'e, Ecevit'e, Erbakan'a, hatta ve hatta Atatürk'e bile yaptılar. Ama bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın geldiği nokta, Recep Tayyip Erdoğan kendini tartışmasız olarak, alternatifsiz olarak görüyor ve seçmeni de öyle görüyor. Zannediyorlar ki Erdoğan giderse Türkiye bitecek, Türkiye yıkılacak ama 70 küsür yaşına geldi Recep Tayyip Erdoğan. Er ya da geç ölecek. Kimse sonsuza kadar kalmayacak. Ne padişahlar, peygamberler geldi geçti. Atatürk geldi geçti. Ülke yıkıldı mı? İslamiyet bitti mi Hazreti Peygamber öldükten sonra? Hayır. Emin olun Recep Tayyip Erdoğan da giderse, tabii koltuğu kaybettik, seçimde giderse Türkiye'ye hiçbir şey olmaz. O koltuklar asla ve asla boş kalmaz. Doğanın kanunu bu. Boşluklar her zaman dolar, birileri tarafından doldurulur. Ülkede gidişat kötü. Hırsızlık almış başını gidiyor arkadaşlar. Geçen gün eve giderken bir komşumuz var. Gariban bir komşumuz. Çok eski bir evde kalıyordu. Kapıda karşılaştık, yanıma geldi.
Ne oldu şimdi bir anlat bakayım.
Dedi ki ya dedi yarım saatliğine dışarı çıktım ve ne olmuş biliyor musunuz?
Nasıl yani?
İşte o görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kapıyı çalmışlar.
Lütfen şu görüntüleri izleyin. İbreti alem için izleyin.
Allah Allah.
Komşumuzun başına gelen.
Komşular duymadı herhalde.
Yeğenler burada, yeğenler burada işte hiç. Seyf, Salih burada, Sadullah burada.
Peki ne zaman oldu ki bu?
Şimdi geldim, bir iki dakika olmadı.
Yok yok hayır, ne zaman çıktın?
Ben 1-2 saat oldu işte.
2 saat oldu, gittin geldin, kapı yok.
Ha, 2-3 saat ha, o kadar ha, kapı yok.
Abi çok ilginç ya.
Ben nasıl yatacağım şimdi bütün gece burada? Nasıl yatacağım?
Vallahi bilemiyorum ya. Vallahi. Sen burayı bir temizleyemedin değil mi sen?
Ne yapayım, bu kadar çıkıyor yani. Ne varsa tinerciler ne varsa pisliğini temizledim ben o kadar.
Vay be, komşunun kapısını çalmışlar.
Yani ha, bir sürü iki kamyon pislik çıktı, üç kamyon.
Tinerciler mi kalıyordu burada? Vallahi.
O iğneler, şırıngalar.
Nasıl ısınıyorsun sen? Nasıl? Yapma ya.
Tabii tabii neler neler.
Burada.
Ha.
Allah Allah.
Ramazan dövmüş birkaç kere yakalamış zaten.
Allah Allah.
Ha.
Arkadaşlar bizim sokak burası. Sokakta komşumuzun demir kapısı vardı burada. Bir saatliğine dışarı çıkıyor. Gelince sokak kapısı <laughs> yok.
Kapı yok. Ha, vallahi.
Kapısı yok. Allah Allah. Bu kışta herkes kapalı herhalde. O yüzden duymadılar ya. Komşu Allah kolaylık versin. Sen onun ki anahtarı var mı içeride orayı?
Yok yok.
Orayı kilitleyebiliyor musun?
Hiç yok, hiç yok. Hiç yok. Evvel sabahı şemsiyeyi çaldılar. Tahtaya koydum, onu da çaldılar. Yakaladım kapıda. Sırtında okul çantasıyla.
Çocuk mu?
Yo, 25-30 yaşında adam.
Ha.
He, bu elektrik saatinin şeyini aldı. Oradan ne varsa mermeri bırakmış yere. Mermeri. Aldı gitti, ne yapayım hiç. Kapıda
İşte arkadaşlar, Türkiye'nin geldiği durum. Çok dikkatli olun, hemen her şeyi sizi bile çalabilirler.
Can güvenliği hiç yok. Hiç hiç yani.
Sizi bile.
Adam beni öldürse içeride hiç kimse duymaz yani.
Allah
Öldürse uykuda hiç şey yok.
Allah kolaylık versin abicim. Geçmiş olsun.
Yok, gideyim kahvede yatayım bari. Ne yapayım söyleyeyim.
Git söyle ya. Söyle git.
Başında şimdi eve gitti. Gideyim kahvede yatayım bari. Ne yapayım, bu soğukta şimdi kar yağacak.
Tamam git söyle. Tabii tabii, hiç şey yapma, bir de hayatın tehlikede, gelirler seni de götürürler valla.
Ne yapayım? Ya ben de giderim yani. Ha. Hiç şey sizi yani.
Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Gideyim kahvede bari yatayım. Ne yapayım?
Tamam.